Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni bir karavan videosuyla beraberiz. Satılık bir karavanımız var. Karavanımız el işçiliği arkadaşlar. Nurettin abimiz yaptı. Nurettin abicim merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Nurettin abimizden şimdi birazdan detaylarını alacağız arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce önce bir karavanın etrafını bir döndük. Siz onu bir görün. Ondan sonra detaylarıyla videomuza başlayacağız. Birazdan görüşmek üzere diyorum. Arkadaşlar biz şimdi videomuza başlıyoruz. Siz karavanın etrafından gezdik, gördünüz zaten. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı, destek vermeyi unutmuyoruz. Destekleriniz önemli. Bir de şu işaretimiz var. Like'ımızı da yapalım. Destek önemli abi.
Evet, aynen, mutlaka.
Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar Nurettin abicim, bu işe ne zaman başladık, nasıl başladık? Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Bu işe ben teknecilikten başladım.
Evet.
Önce, önceleri tekne yapıyordum.
Tamam. Çok güzel.
Ondan sonra Gemlik'te bir arkadaşlar, yani profesyonel destek olmadan olmuyor mutlaka yani.
Evet.
Ondan sonra işte gerekli malzemeleri orada tanıdık. on iki volt hepsi olduğu için.
Hı hı.
Karavanda yabancı gelmedi bana.
Tamam.
İşte iki bin iki, iki bin üç yıllarında ilk karavanım Volkswagen Transporter yüksek taban olarak başladım.
Evet. Çok güzel.
Hatta hazırlanana kadar bir tane damacana su, bir tane de piknik tüpüyle gezmeye başladık.
<laughs> Gezmeye baş.
Yollara çıktık.
Çok güzel.
<laughs> Ondan sonra yani o yollarda zaten eksikler, ihtiyaçlar belli oluyor.
Tabii gittikçe.
Daha sonra işte emekli oldum, beş yıl oldu. O arada işte senede bir tane, iki tane böyle hobi maksatlı yapıyorum.
Kullanıyorum da.
El işçiliği şeklinde.
El işçiliği, hobi, şey, butik karavan.
Evet. Evet. Keyfe keder yapılan bir araç.
Yani keyfe göre.
Evet.
Bir de şunu deneyeyim diyorum.
Hı hı.
Başka bir proje yapıyorum. Şimdi bu da bir değişik proje oldu.
Çok güzel.
iki artı bir, on üç metreküp bir araçtır.
Tamam. Hı hı. Kısa bir aracımız bu.
Kısa bir araçtır.
Uzun bir
Daha kısadır. Yani diğer on beş metreküplerden otuz kırk santim bir şey var.
kısalığı var.
Kısalığı var. Ama manevra kabiliyeti daha yüksek.
Hı hı. Tamam.
Daha az yakıyor.
Aracımız aracımız kaç binde bu arada?
Aracımız üç yüz altmış altı bin kilometrede.
üç yüz altmış altı binde.
Ee, modeli iki bin on altının on birinci ayında çık-, çıkmış.
Modelimiz tamam.
beş yaşını doldurmasını bekledim.
Hı hı.
yedinci ayda aldım ben bu aracı geçen yıl.
Tamam.
Ee, yedinci aydan beri de uğraşıyorum.
beş yaşını doldurmasını beklemekteki sebep?
Ö T V'den düşsün diye, evet.
Ö T V'den. Evet. Tamam.
Onu bekledim. Yani Ö T V'ler indi de ama yine de yüzde kırk beşlerde şu an.
Yani.
Yine yüksek.
Evet.
Ama yüzde yüz elli idi.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynen.
Maalesef öyle. Evet.
Yani neler yaptık araca?
Şöyle hemen önden başlayalım o zaman Nurettin abi.
Başlayalım. Tamam. Önde e, sis farlarımızı ben ekledim.
Senin eklediğin şurada yukarıda.
Sepeti yaptırdım.
Hı hı.
Ondan sonra şeyi şu spoiler'ı koyduk.
Tamam.
Burada bir şey yapmadık.
Tamam. Şöyle devam edelim.
Ondan sonra yanında kuşaklarımızı, karavan kuşaklarımızı, camları açtırdık.
Evet.
iki tane camı.
Tamam.
Ondan sonra e, merdivenini koyduk yine. Elektrik muhatımızı yerleştirdik.
Elektrik çıkışımız.
Dışarıdan elektriği almamız için.
Tamam.
Ondan sonra suyumuzu bağlattık. Yani su depomuzu.
Evet.
Yine dışarıdan su alabilmek için.
Ben e, yani karavan etrafında dönerken gösterdim ama bir de senden bilgi alalım Nurettin abi.
Evet. Şimdi e, iki tane güneş panelimiz var yukarıda.
Evet.
Bunlar iki çarpı iki yüz beş monokristaldir.
Hı hı. Şöyle ben tekrar çıkayım sen anlatırken.
Tabii. Monokristaldir.
Evet.
Bir port bagajımız var.
Hı hı.
Hani dışarıda bağımsız kullandığımız şeyleri oraya taşımak için içeride daha fazla kullanım alanımız olsun diye.
Evet.
Ondan sonra e, arkadaki camlar açılırdır.
Tamam. Şurada arkada bir camımız var.
Bütün camlar açılırdır. Ve sineklik vardır. Aynı zamanda şey de vardır. E, perdesi de vardır.
Perdesi de var. Evet.
Evet.
Böyle bir cam uygulanmış. Bu camlar biraz farklı.
Bu camda Doğuş'ta cam var. Yücel benim eski kiracım arkadaşım.
Hı hı.
O bunu önerdi. İlk şey yaptık. İlk bunları yaptırdık zaten.
Tamam.
Karımızı yaparken.
Okey. Şöyle arkaya.
Panelvan olarak aldık aracımızı.
Hı hı. Minibüs değildi zaten.
Minibüs değildi.
Tamam.
Yorgun bir araç değildi.
Camları siz açtınız. Evet.
Evet. E, bu araç uzun yollarda e, yurt dışına lojistik firmasından almıştım ben bunu.
Tamam.
Yurt dışına e, şey taşımış. E, numune.
Numune. Ya lojistik her şeyi taşımış olabilir.
Evet. Evet. Şimdi
Ama neticede araba temiz. Yani e, hakikaten motoru falan gayet iyiydi yani.
temiz temiz.
Ben buraya gelirken dikkat ettim.
Ee, evet. Burada depolama alanımız var.
Evet. Şöyle.
Su depomuz, çamaşır makinemiz, e, şofbenimiz,
Hı hı. Evet. Tamam. Burası aynı zamanda evet, yatağın altı.
e, hidrofor, aynı zamanda depolama, evet, yatağın altı. Bunlar bazaldır.
Burada bir kaplamamız olmuş.
Malzememiz şeydir, e, kompozit bir malzemedir.
Hı hı.
Alüminyumdur ve içleri e, şeydir, membrandır.
Evet.
Hem izolasyonu arttırıyor hem de şey yapıyor.
Tamam. Hı hı.
E, silinebiliyor, yıkanabiliyor.
Tamam. Temizliği kolay.
Sağlam bir malzeme.
Evet.
Evet.
Aynı şekilde burada da.
Vida hiç kullanmadık araba. Aracımızda hiç vida yoktur. O akıllı vidalardan, matkap uçlu vidalardan hiç kullanmadık.
Hı hı. Tamam. Şu şekilde galiba.
Tamamen perçin kullandık.
Evet. Evet.
Bunlar da gerekirse sökülebiliyor.
Anladım.
Üzerine burası banyo, tuvalet, e, su giderlerimiz, bizim bağlantı şeyleri, ekipmanları.
Burası zaten tuvaletin. Evet. Hı hı hı. Tamam.
İçeride, içerisi sonra geçeriz.
Şimdi e, burada başka söyleyeceğimiz, ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Burada yok.
Tamam. Burayı kapatalım o zaman.
Kapatalım.
İçeriye doğru geçelim. Evet. Bu, bu tarafta var mı ekstra bir şey?
Bu tarafta yok.
Aynı camlardan burada da uygulanmış.
Çok kilit açma taraftarında değilim. Yani.
Evet. Bizim Bayram ustamız da öyledir. O da çok sevmez arabanın dışıyla oynamayı.
Yani. Evet.
Tamam.
Yine aynı açılır camlar.
Hı. Tam açıldı kapı. Basamağımız yok. Basamak olarak bunu uyguluyorsunuz.
Basamak olarak bunu kullanıyoruz. Bunu içeride yatağa ulaşmak için de.
Tamam. Zaten orada onların hepsini göstereceğiz, bahsedeceğiz.
İşte, evet. Evet. İçerideki yatağa ulaşabilmek için de kullanıyoruz.
Tamam. Evet.
Şöyle.
Şimdi seni buradan dinleyelim Nurettin abi.
Şimdi malzememiz, e, kaplama malzememiz kuş gözü dediğimiz malzeme.
Evet. Buradaki malzemeyle aynı mıdır?
Aynı, aynıdır.
Tamam.
Kuş gözü, onu da tam olarak gösterelim.
Evet.
Şu malzemedir.
Hı hı.
Bu çok pahalı ve nadide bir malzemedir.
Tamam.
Bunu e, Rolls-Royce gibi, Mercedes'in S-Series gibi araçların yan kaplamalarına kullanırlar.
Evet.
Şeydir yani, bu pahalı bir malzemedir.
Hı hı.
Ve şey, işçiliği fazladır.
Tamam.
Üzeri epoksi cila kaplanmıştır.
Bu epoksi.
Evet.
Tamam. Buraları, bunların altını şey mi yaptınız?
Bunlar keten. Altlar hep bazadır.
Baza şeklinde mi?
Evet.
Tamam.
Bazadır. Depolama alanı vardır.
Şöyle. Tamam.
Ondan sonra şurası ayakkabılıktır.
Ha, buradan da açılıyor aynı zamanda.
Evet. Böyle hepsi her şey e, yuvarlak formdadır.
Tamam. Tamam, güzel.
Ondan sonra
Orada şeyimiz var.
sinema perdemiz.
Sinema perdemiz. Evet.
Ondan sonra e, bütün camlarda yine dediğim gibi hem sineklik hem de geniş perdesi var.
Sinekliği hem de gölgeliği var. Tamam.
Kalın perdesi var.
Evet.
Camlar açılır dediğim gibi.
Hı hı.
Şöyle.
Tamam.
Altları lakedir, siyah lakedir. Mobilyanın.
Mobilyaların şeylerin, evet.
Hepsi e, Huş marin kontradır.
Webasto çıkışını buraya verdiniz herhalde.
Webasto çıkışımız burada, evet.
Tamam.
Alttan çünkü sıcağı üflemesi lazım.
Muşmarin kontradan.
Evet, Huş marin kontra kaplama.
Tamam. İçlerini de bir gösterelim Nurettin abi, bir görelim.
Tabii e, bas çektir şeyler, kilitleri.
Hı hı. Amortisörlü.
Amortisörlü.
Tamam.
Kaç gözümüz var? iki, dört, beş gözümüz burada.
Evet.
iki gözümüz de bu tarafta var.
Evet.
yedi gözümüz mevcut. Evet, şöyle ocaktan devam edelim.
Ankastre ocağımız var. Çiftlik tarzı e, granit şey, seramik şeyimiz var.
Hı hı.
Evyemiz var. Ondan sonra banyomuz burada.
Burayı bir halledelim, buraya geçeceğiz.
Tamam.
Şöyle.
Burada yine her şeyi basacak.
Tamam.
Çekmecelerimiz kilitlidir.
Hı hı.
Çek.
Onların da içleri siyah herhalde.
Evet, siyah.
Evet. Şurada bir
Buraya e, piknik tüpünü koyuyoruz. Piknik tüpünü.
tamam. Burada bir gözümüz var.
Evet. Aydınlatmamız hepsi nokta spot.
Aydınlatmalarımız. Tamam.
Buzdolabımız on iki volttur. Bütün lambalar on iki volttur.
Yani istenirse buraya tabii başka bir şey de uygulanabilir.
Evet. Üzerinde bulaşık makinemiz var.
Hı hı.
Bosch'un mini bardak yıkamalıklığı.
Tamam.
Çamaşır makinemiz var burada. Mini.
Bakalım. Evet. Demin arkadan bahsettiğimiz yer burası.
Evet. Giderleri ve girişleri.
Evet. Bu zaten se bu seyyar mı?
iki yüz yirmi giriş. Seyyar.
Tram seyyar.
Seyyar.
Tamam. Okey.
O şey, dakikada on bir litre su basıncı yapan şeyimiz var. Pompamız, hidroforumuz.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra
Bu bahsettiğimiz küçük camımız orada.
bahsettiğimiz küçük camımız. Bunlar açılırdır.
Şurada iki tane. Hı hı. Ha, bu şekilde.
Evet.
Tamam.
Yani arabamız havadar.
Tamam, güzel. Burada iki tane prizimiz mevcut.
Prizimiz var. Şey doksan santimdir yine. Yatağımız doksana yüz seksen beştir.
doksan en doksana yüz seksen beş.
Evet. Şeyi de getirdim. Metreyi isterseniz ölçebiliriz.
Tamam, olur, olur. En azından görünmüş olur.
Evet.
Evet.
doksan iki, doksan üç gibi.
Hı hı. Zaten şimdi iki artı bir miydi bu araç şu anda?
iki artı bir.
iki artı bir. Burası da yatak oluyor.
Burası da yatak oluyor.
Tamam. Burada iki yetişkin yatabilir mi?
Yatabilir.
Evet abi.
Yani şey, iki tane yetişkin çocuk yatabilir.
Yetişkin çocuk yatabilir.
İki insan da yatabilir. Yani iki büyük insan da yatabilir.
Yani, yani çok böyle sakin, ha, sakin uyursan kalabilir.
Çok dağınık yatmıyorsa, dağınık yatmıyorsa tabii, tabii.
Evet.
Bu banyomuz e, monoblok yat banyosudur bu.
Şimdi o zaman banyomuza doğru geçelim. Hı hı. Tamam. Şöyle ben.
E, sol tarafta duşu vardır. Dış duşu yine dediğim gibi hani delik açmamak adına cam açıldığından şey alabiliyoruz.
Hı hı.
Cam açıldığında dışarı alabiliyoruz duşu.
Bu çok farklı. Bu nerede kullanılıyor normalde bu banyo tuvalet mesela? Bu farklı bir
Farklı, evet, farklı.
sistem çünkü.
Şöyle diyeyim, e, şurada sıvı sabunluğu var.
Ha, şuna basarak.
Şuraya bastığım zaman sıvı sabunumuz gelir.
Tamam.
Şurada kağıt havluluğu var.
Hı hı.
Ondan sonra şurada kağıt peçeteliği var.
Evet.
Bu ithal olduğu için e, şeyi e, taharet musluğu olmadığı için onu ben sonradan monte ettim.
Tamam. Güzel. Taharet musluğu.
Evet, o dışarıda problem yurt dışında.
Evet.
E, tuvalet kağıtlığı orası.
Evet.
Yine orayı bir göz olarak kullanabilir.
Hı hı.
Orası çöp bidonudur şurası.
Evet. Şurası.
Çöp, çöp sepetidir şurası da.
Tamam.
Dediğim gibi bunlar yine açılır. Pardon.
Sıkıntı değil, tamam, biliyoruz ya, okeydir.
Yine böyle açılır.
Hı hı.
Yine buraya şampuanlarını falan koyar.
Tamam.
Daha önce bu şeyimiz Metin'cim şey e, sensörlüydü bu.
Evet.
Kapıyı açtığınızda lambası yanardı.
Hmm.
Yine elinizi uzattığınızda suyunuzu alıyordunuz. İşte kalktığınızda pisuvar çalışıyordu. Ben bunları iptal ettirdim beyni.
Ha. Tamam.
Bunlar her şeyi manuel yaptım. Çünkü şey sıkıntılı.
Okey.
Hani
Evet. Şöyle Nurettin abi, bir de şunlardan bahsedelim.
onlar e, dijital pis su, temiz su ve e, akümüzün göstergesi.
Burada kullandığımız. Hı hı.
Tek bir şeydedir. Dijitaldir.
Şöyle.
Evet. E, yine burada ışıkların kumandaları ve sigortaları, sigorta paneli.
Hı hı.
Hepsinin şeyi vardır, sigortaları vardır.
Tamam.
Attığında göre, görebilirsiniz.
Evet.
Dışarıdan iki yüz yirmi ile içerideki de iki yüz yirmimiz vardır.
Hı hı.
İnvertörümüz akıllı invertördür.
Şimdi şuraya siz kapak uygulamamışsınız.
Kapak uygulamadım. Rahat ulaşılabilsin diye.
Rahat ulaşılabilsin diye.
Evet.
Yani isteğe göre yapılabilir mi?
Yapılabilir. Ben şimdi hani kapak da çok gürültü yapar.
Hı.
Arabayla geldik görüyorsunuz.
Hı hı.
Ee, şey, arabanın arkasında hiç sırt değil, konuşabilirsiniz.
Evet, evet, ses yoktu.
Ses yoktur, gürültü yoktur arabada.
Evet.
Gürültü konusunda hassasım. Bütün her şeyimi, bak şurada lastik contalarımız vardır.
Hı hı.
Görüyor musun?
Evet, tık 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 vurmasın diye oraya da aynen.
Vurmasın diye. Kesinlikle gürültü yoktur arabada.
Biraz yalıtımdan bahsedelim Nurettin abi.
Yalıtım, yalıtımı uyguladığımız malzemeleri de göstereyim ben.
Ne uyguladık, ne kullandık? Hem tamam.
Kaplama malzemesini göstermiştim.
Tamam.
İçeride şu radyatör arkalarında kullanılan izocamın, izocamın cam yünü.
Hı hı. Evet.
Yine folyolu.
Tamam.
Bunu kullandık.
Hı hı.
Yer yer kalın yerlerde iki tane, üç tane kullandık.
Tamam.
İnce yerlerde tek kullandık.
Hı hı.
Daha işte dediğim gibi kaplaması da yine şeylidir. Membranlı alüminyum kompozittir.
Evet.
İçe. Bu silinebilir, hafiftir.
Hı hı.
İç kaplamayı bundan yaptık.
Okey.
Şimdi çam ağacından yapıyorlar. Genelde tamam güzel doğal natural ama e, cam şey çam ağacı güneşte şey yapıyor. Şey salıyor. Yani salyasını salıyor yani.
Salyasını oluyor. Peki ona uygulanan ilaçlar, ilaçlar var.
Yakıyorlar, yakıyorlar ilaçlar falan ama yine de oynuyor ahşap neticede.
Anladım.
Yani ben bunu kullandım.
Tamam, herkesin tercihi tabii ki.
Şeyler e, yine mobilyalar şeydir.
Aracımız
Bütün mobilyalar demir konstrüksiyondur.
Hı hı. Evet.
Sandalye profildir şu.
Tamam.
Yani bütün hepsi şey e, üst dolaplar kaynaklıdır şaseye.
Evet.
Aynı malzemeden yine demirden.
Hı hı.
Onun üzerine ahşabı giydirdik.
Okey.
Yani bu araba takla bilhassa şey olmaz.
Yani bu dolaplar dolaplar o yerine oynamaz.
Vallahi kasa, kasa sağlam yani. Buraya buraya bir şey olmaz yani.
Olmaz aynı.
Evet. Tamam. Bir projeksiyon takıyoruz herhalde.
Evet, projeksiyon takıyoruz.
Projeksiyonla televizyon.
Onu da takalım mı?
Yok, gerek yok. Sadece en azından e, var olduğu bilinsin.
Tamam. Evet.
O da burada içeride çıkarıp tripoduyla koyuyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Evet. Tripodu koyuyoruz. Bunu açıyoruz.
Aynen öyle. Burada dedektörlerimiz var.
Burada e, gaz alarmımız bu.
Hı hı.
Şuradaki tavandaki yine duman dedektörümüz.
Evet.
Ya şimdi emniyet önemli biliyorsun. Yani uyuyorsunuz burada.
Kesinlikle. Tabii ki. Evet. Bu tavan hekimiz.
Tavan ekimiz doksan derece açılır.
Hı hı.
Buradan yukarı da çıkabilirsiniz.
Tamam. Emniyet çıkışı.
Emniyet çıkışı olur.
Okey.
Yine şey e, orada da sinekliğimiz ve kalın perdemiz var.
Görelim. Hı. Ha, tamam. İyi.
Açıldığı için
Hı hı.
şöyle.
Evet. Tamam. Siz bu sırtlıkları bu şekilde buraya tutturmuşsunuz.
Evet.
Tamam.
Cırtlar tutmuyor.
Evet.
Daha önceki şeye de, de, deneyimlerime göre.
Hı hı. Burası da yuvarlak.
Burası da aynı malzeme, aynı kaplama.
Aynı malzeme.
Yine yuvarlak formlar.
Tamam.
Şuradaki gibi, şuradaki gibi.
Hı hı.
Siyah ve
Araba araba kaç kilometre abi?
üç yüz altmış altı bin kilometrede.
Kaç kilo?
üç bin yüz kilo.
üç bin yüz kilo şu anda.
üç bin yüz kilo.
Evet. Şimdi burası yatak.
Burası yatak oluyor. Evet, aynı zamanda.
O zaman sana zahmet biz bir yatağımızı bir görelim.
Açalım mı? Tamam, açalım.
Tabii açalım, bir gösterelim.
Tamam.
Neticede bu araç satılık. Bütün detaylarını gösterelim. Şöyle ayaklarımız var.
Ayakları yine demir ayakları var.
Evet. Tamam.
Buradan indiriyoruz. Güç fonksiyonu.
O ayaklarla siz direkt orta ayağa yüklenmemiş oluyorsunuz aynı zamanda.
Evet, aynen.
Güzel. Destek olmuş oldu.
Destek oluyor.
Evet. Bulunduğumuz yerde de maşallah çalgı çengi iyi yani.
O evet.
Bursa'dayız arkadaşlar.
Şöyle.
Bulunduğumuz yer
Şu arkalıklarımız buraya geliyor.
Bursa Kayapa Göleti. Evet. Öyle.
İkisi şuraya geldiğinde burası yatak.
Hı hı. Orayı birleştiriyorsunuz.
Evet.
Bunun altına da destek olarak bunu koyuyorsun abi.
Onu koyuyorum. Evet. Çünkü fazla teferruata girmiyoruz.
Aha. Şurası eğilmesin diye arkadaşlar bunu buraya destek olarak koyuyoruz.
Evet, aynen. Bu çok fonksiyonlu, çok işe yarıyor.
Tamam. Aynı zamanda bunu oradaki yatağa çıkmak için de kullanıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Şeyi de açalım isterseniz, perdeyi de açayım.
Olur. Hı hı. Evet. Ve bunu gece yatarken <laughs> de perde olarak da kullanırsın oraya. <laughs>
Hem işte şey yapar.
Tamam. Projeksiyon perdemiz bu arkadaşlar.
Evet.
Evet. İstiyorsan onu da çıkarın Metin abi.
Onu da çıkarın.
Olur.
Dışarıda da çıkabiliyor. Bunlar tripodludur.
Hı hı. Evet.
Şöyle.
Hı hı. <clears throat> Araçla beraber bunlar da verilecek.
Verecek tabii.
Evet.
Projeksiyon kutumuz da burada. Bunu takayım mı?
Yani kurup yok takma abi, sadece gösterelim en azından.
Tak.
Evet arkadaşlar. Bu da araçla beraber verilecek.
iki bin iki yüz Hans lümen. Şey falan iyi. Ee, Wi-Fi alıyor.
Hı hı.
U S B şeyimiz var. Girişi var.
Tamam.
Şey yapabiliyorsunuz. Yani flash bellek çalıştırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bilgisayar gibi de kullanıyorsunuz.
Tamam, güzel.
Şunları kapatayım.
Okey. Kaç watt akü kullandık arabada?
Nasıl?
Akü. Kaç watt akümüz var arabada?
Ee, iki yüz otuz amper jel akıyor.
Hı hı.
Solar jel kullandık.
Tamam.
Biraz yük var onda ama yapacak bir şey yok yani.
Evet.
iki çarpı iki yüz beş dediğim gibi panelimiz var.
Hı hı.
Ona rahat rahat yetiyor. Elektriksiz kalmazsınız yani.
Yani bizi kaç gün götürür?
Evet. Yani bir hafta arkana bakma.
Bir hafta. Okey. Evet arkadaşlar, şimdi biz burayı bir toplayalım.
Tamam.
Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Maliyet ve fiyatla videoyu sonlandıracağız. Evet. Bahsettiğim Kayapa Göleti arkadaşlar burası. Büyük bir yer burası. Şuraya baktığınız zaman evet. Görüyorsunuz. Canlı müzik dahi var. Şöyle. Evet. Evet, biz videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Nurettin abimizden maliyeti ve fiyatını alıp videomuzu sonlandıracağız. Evet Nurettin abiciğim.
Evet.
Ee, işin biz artık püf noktasına geldik.
Evet.
Şimdi bu aracın maliyeti ne tuttu ve istediğimiz rakam nedir? Arabayı bir kere, aracı bir kere kaça aldık, ondan bir başlayalım öncelikle.
Evet. Vallahi ben arabayı e, Temmuz ayında dolar bu kadar oynak da değildi.
Hı hı.
Uygun aldık o zaman, yani iki yüz yirmiye almıştım.
Hı hı.
E şimdi iki yüz elli iki yüz altmışlara çıktı.
Evet.
E, ve şey içerideki maliyeti de yüz gibi yüz yirmi gibi buluyor.
Evet. İstediğimiz rakam nedir araca?
üç yüz, e, üç yüz seksen beş istiyorum.
üç yüz seksen beş.
Evet.
Son fiyat mıdır?
Dip fiyat. Yani bir ufak bir pazarlık olur.
Dip fiyat.
Hani şey ama büyük değil.
Tamam. Son rakamımız bu o zaman.
Aslında dört yüz yirmi beş isteyecektik araca.
Yani. Hı hı.
Dedik ki şey, herkes hayallerine kavuşsun.
Evet.
Yani şey yapmasın. Uçmanın anlamı yok tabii.
Orta karar bir rakam olsun.
Aynen.
Tamam. Ekleyeceğimiz başka bir şey var mı? Bizim at, benim atladığım ya da atladığımız, ekleyeceğimiz, ya şunu söylemedim.
Yani başka bir şey yok. Klimalıdır. Göğüsten klimalıdır araba.
Heh. Evet.
Ondan sonra e, şey geri görüş kamerası vardır.
Aracın kazası belası var mı hiç?
Kaza bela yok, boya yok, değişen yok.
Temiz bir araç.
Temiz bir araç. Sadece araç e, firmanın amortismandan düştüğü için, krediyle aldıkları için şirketler biliyorsunuz arabaları.
Hı hı. Evet.
Amortisman da düştü. O yüzden satılığa çıkarmışlar.
Okey.
Temiz bir araç. Motorunu, yürüyeni sıkıntı yok. Çekişi falan iyi. Duman atması falan yok öyle.
Tamam, arabamızın ciğeri iyi durumda diyelim.
Araba güzel orijinal. Evet, evet.
Sıkıntısız.
Evet.
Aracı da arkadaşlar şöyle tekrar size göstereyim. Gerçi videonun sonunda da resimlerini de göreceksiniz. Aracımız bu.
Evet.
Nurettin abimiz aracına üç yüz seksen beş bin lira istiyor. Ben Nurettin abimizin iletişim bilgilerini videonun alt tarafında açıklama kısmına yazacağım.
Evet.
Oradan direkt kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Ben karavan yapmıyorum. Karavan e, yapanların ya da kullanıcıların karavanlarını çekiyorum.
Evet.
Satanların karavanlarını çekiyorum. Bilginiz olsun. E, bazı öyle sorular geliyor bana.
Evet. Anladım.
İşte kaça satıyorsunuz, işte gelsek yapar mısınız gibi. Ben yapmıyorum, ben <laughs> yapmıyorum.
Bizim de hobiyle, hobi, hobi olarak başladı.
Ha, siz de, siz de hobi olarak başladınız.
Evet, bir hobi olarak başladı.
Benim kanalım sadece karavancıların.
Hem meşgale oluyor hem ek gelir oluyor.
Aynen. Evet, yani
Bana araba başında otuz otuz beş lira kaldı mı şey, bana yetiyor.
evet.
Allah bin bereket versin.
Tamam, okey abi.
Para da bağlıyoruz neticede. Onu kazanalım yani.
Evet. Yani e, emek doğar bu işin içinde.
Emekli. yedinci aydan beri uğraşıyorum. Temmuz'dan beri uğraşıyorum.
Yedinci aydan beri yani.
Evet. Yani uğraşıyorum derken kendi, kendi başıma yaptığım bir şey de değil bunlar.
Evet.
Uzmanlarını buluyorum.
Hı hı.
Yönlendiriyorum. Çünkü adam hiç bilmediği bir şey.
Evet. E tabii ki sıkıntı olur daha sonra.
Yabancı yani. Adam mutfak dolabı yapmış, takmış. İşte ne bileyim sitelerin, şeylerin, apartmanların.
Hı hı.
Bilmiyorlar işi. İşi bilmiyorlar.
Evet.
Yani şeyde oynayan o araçta, vibrasyon olan bir araçta malzeme nasıl tutturulur bilmiyorlar.
Aynen öyle.
Formları değişiktir. Formlar yukarı doğru daralır.
Hı hı.
Her tarafı kare bir şey değildir bu.
Evet.
Vibrasyon var bu arabada.
Evet. E, hareketli tabii ki kesinlikle.
Hopluyor, zıplıyor, çukura düşüyor tabii. Ama aracıma ben kefilim.
Fon. Hı hı.
Ömürlerinin sonuna kadar arkasındayım arabanın.
<laughs> Okey.
Kullandığı kadar yani.
Okey. Büyük bir garanti. <laughs> Güzel.
Büyük garanti. Aynen.
Büyük garanti.
Veriyorum.
Evet. Fon müziğimiz de arkada maşallah yani yıkılıyor.
O fon müziği süper. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet. O zaman artık sonlandırıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar aracı gördünüz.
Evet.
Nurettin abimizi de dinlediniz. Yaptığı işçilikler, kullandığı malzeme, işte maliyeti ve fiyatından bahsettik.
Evet.
Bundan sonrası tamamen size kalmış. Direkt Nurettin abimle irtibata geçip kendisiyle pazarlık mı yaparsınız, kavga mı edersiniz, al aşağı ver yukarı mı olur?
Evet. Evet. <laughs>
Tamamen size kalmış bir şey. Ben bundan sonrasında aradan çekiliyorum. Kendinize iyi bakın.
Ya araçta, araçlarına da yardımcı olurum.
Ey, eyvallah.
Tamir bakım.
Duyuyorsun zaten bir araçta bir ömür boyu bir <laughs> ömür boyu bir garantimiz var.
Evet. Tamir bakımlarında yardımcı olurum. Şey, e, şey yardımcı olurum. Yani yaptırma konusunda da yardımcı olurum. Yaptırdığımız arkadaşları yönlendiririm.
Eyvallah. Aynı zamanda destekçi olacağını da söylüyor.
Karşılıklı konuşurlar, anlaşırlar, anlaşamazlar.
O onlara kalmış bir şey.
Onlara kalmış. Aynen. Yardımcı oluruz yani şey.
Bizden, evet. Bizden söylemesi.
Bu, bu işe gönül vermiş insanlara her zaman yanındayım.
Okey. Arkadaşlar bizden bu kadar.
Evet.
Sağlıcakla kalın. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayalım.
Evet.
Ücretsiz biliyorsunuz. Destek verirseniz seviniriz. Bir de şu var, like. Bu önemli. Neden bunu söylüyoruz arkadaşlar?
Evet, önemli. Aynen.
Bunu yaptığınız sürece, bastığınız sürece videomuz yukarılara çıkıyor. Yani önerilen videolara çıkıyor. Ben sizin desteğinizle varım. Destek verirseniz ben de elimden <laughs> geldiğince size yeni araçlar, yeni karavanlar göstermeye gayret edeceğim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın Nurettin abicim. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.